Kağan Medya Ankara Stüdyo'dan herkese selamlar, saygılar. Bugün çok değerli bir büyüğümüz Sayın İbrahim Kıbrıslı hocamızı ağırlıyoruz. Kendisi buraya gelerek bizleri şereflendirdi. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Hoş bulduk.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde.
Teşekkür ederim. O şeref bize ait.
Estağfurullah, bizim büyüğümüzsünüz.
Sağ olun.
Hocam maşallah iyi gördüm sizi.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizi. Evet.
Teşekkür ederim. Allah sizin gibi büyükleri başımızdan eksik etmesin. Biz sizi ayaklı kütüphane diyebiliyoruz. Çünkü alabildiğimiz kadar siz de sağ olun, özveride bulunuyorsunuz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet.
Bizleri elinizden geldiği kadar donanımınızda, bilginizde, becerinize, tavsiyelerinizle yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Sizin gibi büyüklerle yan yana olmaktan biz büyük şans duyuyoruz, gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de gurur duyuyoruz sizlerin başarılarınızı duydukça.
Teşekkür ederim.
Evet.
Değerli hocam, şimdi Türkiye'nin gündemi ya da dünyanın gündemi de bir paragraf açarsak şimdi de birçok söylenecek söz var ama hani bir de sizin değerli bakışlarınızı bir alsak Türk kamuoyuna.
Estağfurullah. Şimdi tabii dünya bir kırılma dönemine girdi. Küresel bir kırılma dönemine girdi. Bu da neoliberalizmin ve neoliberalizmin getirmiş olduğu siyasi ve ekonomik anlayışın ülkelere veyahut da dünyadaki gelişmelere yaklaşımının pozitif olmamasından kaynaklandı. Netice itibariyle şu anda çok ciddi dünyada lokal veya bir şekilde vekalet savaşları dediğimiz savaşlara muhatap oluyoruz. Tabii bölgemizde de bunları yaşıyoruz. Özellikle bizim Orta Doğu'da sınır komşumuz ülkelerde hem İran'da bir karışıklık durumu hasıl oldu şu anda. Irak'taki yaşananları biliyoruz. Suriye malumumuz, Lübnan malumumuz, Filistin malumumuz.
Suriye malum.
Dolayısıyla bunlar ama bugünün meseleleri değil.
Değil.
Bunlar köklü, geçmişten gelen bir takım çalışmaların, bir takım hazırlıkların günümüzdeki icraatlarının sonuçları ve bunun daha da devam edeceğini kanaatindeyim ben. Şimdi 1900 İkinci Dünya Savaşı ile birlikte bir yeni dünya düzenine geçmiştik. Bu düzene geçerken
Bu sanayileşme devriminden sonra doğru mu? Yani aslında hani petrolün bulunması
efendim İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Yalta'da bir takım kararlar alındı. Yalta'da alınan kararlardan sonraki gelişmeler dünyada yeni kutuplaşmalara veyahut da güç dengelerini beraberinde getirdi. Bu güç dengeleri beraberinde gelirken 1947 yılında Orta Doğu'da olmayan bir devlet var edildi.
Bu var edilmeden önce bir takım çalışmalar vardı zaten bu yönde, bunların var edilmesi yönünde. Ama bunu yapılırken de bir takım raporlar, bir takım ön hazırlıklar yapılmıştı. Ben Gurion raporu diye bir rapor vardır. 1944'te yapılmış bir rapordur. Bu Ben Gurion raporu bugünkü İsrail'in kurulması, İsrail'in kurulduktan sonraki bulunduğu topraklardaki varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan desteklerin sağlanması ve İsrail'in buradaki güvenliğinin ve varlığının devamlılığı için neler yapılması gerekli olduğunu işaret eden rapor.
Hakimiyetini
1980 yılına gelindiğinde bir başka kırılma daha oldu. Bu kırılma artık yavaş yavaş iki kutuplu dünyadan dönülmeye doğru gidildiğinin işaretleriydi. Malumunuz Avrupa'da değişiklikler oluyordu. Polonya'da, Macaristan'da, Çekoslovakya'da değişiklikler oluyordu. Halk hareketleri oluyordu ve Sovyet bloğunda ciddi bir demir perde gerisi dediğimiz blokta ciddi bir yeniden yapılanmanın sancıları hissediliyordu.
kırılma yaşandı.
Bu sırada da Orta Doğu'da da yeni bir rapor daha gündeme geldi. Bu yeni raporda Oded Yinon raporudur. 1980 yılında yazılmış bir rapordur. Bu raporda da yeni İsrail'in yenilenmiş bir Ben Gurion raporunun yenilenmiş bir versiyonu olarak da görebiliriz bunu. Orta Doğu'daki yeniden yapılanmanın ve İsrail'in Orta Doğu'daki güvenliğinin ve daha sağlıklı gelişiminin tesisi için neler yapılması gerekli olduğunu yazan bir rapordu. Bu rapora paralel Amerika'da da bir takım çalışmalar yapılmıştı. Bu çalışmalarla birlikte bu rapor bir araya gelince Condoleezza Rice'ın zamanının Dışişleri Bakanı ve Condoleezza Rice'ın söylemiş olduğu 22 ülkede haritalar değişecek tezi bu raporlarda vardı zaten.
Güvenlik rejimler değişecek. Evet.
Şimdi buradan baktığımız zaman biz yaklaşık olarak renkli devrimleri, çiçek devrimlerini, karanfil devrimlerini veyahut da Arap baharlarını bu raporların bir neticesi olarak görmeliyiz. Ve buradan baktığım zaman da yavaş yavaş konu yapılanmalar bizim çevremizden bize doğru akmaya başladığını görüyorum ben. Yani şu anda Türkiye Ciddi bir şekilde bunun üzerinde düşünmeli, buna karşı planlarını, programlarını hazırlamalı ve tedbirlerini üretmelidir diye düşünüyorum.
Sayın Büyüğüm, ben size bir şey soracağım da siz yıllardır Türkiye'de yönetimde gerçekten tamam mı emeğiniz geçti. Türkiye'nin hani mesela örnek veriyorum 5 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık bir kalkınma planı veyahut da işte bir stratejisi veyahut da bir geleneğimiz var mı bizim? Bir devlet planımız var mı? Çünkü niye? Sanki böyle bir anlık görüyoruz, onu geçiştiriyoruz, bir daha geliyoruz. <clears throat> Tabii ki yani Kızılelma'dır, Turan'dır, bilmem nedir bu gibi hesaplar var. İşte Türk Birliği'nin yaşanması falan ama tamam yani gerçekten bizim bir devlet planımız var mı? Yani bu ana muhalefeti de dahil, iktidar da dahil. Yani devletin gerçekten böyle bir şeyi var mı?
Şimdi o hadiseye şöyle bakmamız lazım. Evet, biz köklerimizin Orta Asya'dan geldiğini söylemekteyiz. Oradan ama Anadolu'ya gelip yerleşmişiz. Ve Anadolu'da bir devlet kurmuşuz. Selçuklu'dan gelen, Osmanlı'ya devrolan. Fakat Anadolu bizden önce de vardı. Bizden önce de burada devletler vardı.
Bir sürü uygarlıklar var. Evet.
Biz bunlarla harmanlanmışızdır. Yani esas itibariyle baktığımız zaman yeni Türkiye Cumhuriyeti aslında 3 tane imparatorluğun bakiyesidir. Roma, Bizans ve Osmanlı. Biz bir kültür devletiyiz. Bütün bu kültürlerin harmanladığı, Türk kültürüyle bütünleştirdiğimiz ve yeniden harmanlayarak bir sentez çıkarttığımız bir devletizdir biz.
İçselleştirdi, evet.
Gayet tabii bizim uzun vadeli planlarımız da var. Kısa vadeli planlarımız var. Ama en önemli planlarımızdan bir tanesi bizim Cumhuriyet'tir. Cumhuriyet gerçekten Türkiye için yepyeni bir açılımdır. Türkiye için yepyeni bir hedeftir. Cumhuriyetin yaşatılması, korunması, kollanması ve geliştirilmesi. Buradan baktığımız zaman Cumhuriyetin değerlerinin içini doldurmamız lazım. Ve bu değerlere de sahip çıkmamız gerekiyor. Buradan baktığımda bizim bir iktisat programımız vardır. Çok uzun vadeli bir iktisat programı. 1920'de yapılmıştır bu. Nerede yapılmıştır? 1. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardır bunlar. Bizim orada iktisat programımız nedir? İktisat politikalarımız nedir? Ve Türkiye'nin gelişmesi için hangi alanlarda neler yapılmalıdır? Buradan baktığımda Bunun bizim tabii kalkınma bu kongre sonrasında yapılan planlarımız, kalkınma planlarımız da vardır. Tabii benim için çok önemli olan kırılma noktalarından bir tanesi 10 Kasım 1938 saat 9'u 5 geçedir. Ondan sonra Türkiye'de birçok kırılma yaşanmaya başlamıştır. Ve bunu aslında tarihçiler çıkıp çok net bir şekilde yalın, tarafsız gözle gerçek bilgi ve belgelere dayanarak ortaya koymalıdırlar. Bu tarihçilerin bir meselesi, siyasetçilerin meselesi değil bu. Veya tamamen bilim adamı olan tarihçilerin veyahut da uluslararası ilişkicilerin veyahut da siyaset bilimi ve kamu yöneticilerinin işi bu. Onlar oturup bunlara bakmalı ve Türkiye'nin temel problemlerinin, yani sağlam temellere oturtulan ve kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelişmesinin önündeki engeller ve kırılmaların ne olduğu, sapmaların ne olduğunu onların tespit etmesi ve ondan sonra tekrardan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şuralar yoluyla, bu sanayi şurası, ekonomi şurası, siyaset şurası, efendim, sağlık şurası, eğitim şurası, bilim şuralar yoluyla biz şuralar devletiyiz.
Bilim şurası.
Esas itibariyle.
Aslında güzel, sağlam bir değil mi ya altyapı?
Gayet tabii biz yani Türkiye Cumhuriyeti
Yani bu kadar 100 yıldır ayakta kalabilmesinin en büyük nedeni belki de bu temellerin atılmasıdır.
Devleti bir şuralar devleti. Birinci parlamentoda bir şuradır aslında. Yani 1920 parlamentosu bir şuradır. Ve aynı zamanda o şura bir yönetim anlayışı koymuştur. Parlamento hükümet sistemi koymuştur. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Büyük Millet tamamen
Şekillendirilmesi orada aslında. Doğru mu?
meclis hükümet sistemiyle biz yönetmişizdir. Ve kabine meclisin içerisinden çıkmıştır. Doğrudan doğruya meclisin içinden çıkmıştır. Bakanlar Kurulu doğrudan doğruya meclisin içinden çıkmıştır ve meclise karşı doğrudan doğruya sorumludur. Ve icraatlarını meclisten doğrudan doğruya alarak hayata geçirmiştir.
Meclis de aslında halk. Çünkü halkın tecellisi değil mi meclisin konusu?
Bu gayet gayet tabii.
Yani bu halktan kopuk bir sistem değil.
Tabii.
Şunu söyleyeceğim hocam, müsaade ederseniz. <clears throat> Cumhuriyetten vazgeçilir mi? Yani öyle bir yani Türk milletinde bunu denedik olmadı diyebilecek bir konuma geldi mi? Bence gelmedi. Çünkü 100 yıldır ayaktaysa bir yüzyıl daha gider en azından, nice nice yüzyılları tabii. Şu da var. Ben şunu istiyorum. Diyorum ki <clears throat> çok karma politik değil mi? Bir yani yapıya sahibiz. Tabii ki de Türk toplumuyuz ama Osmanlı bakiyesi de var, dediğiniz gibi Selçuklu bakiyesi de var, işte Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, yani birçok şeylerden var. Demek istediğim olay şu, bu kadar karma yapının ayakta durması, birbirine kenetli bir şekilde bağlanması değil mi? Şu ana kadar iç savaş çıkmamış. Bazı denemeler olmuş ama hani yapı bozulmamış. Tabii ki minnetle anlıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu o temeller, o kavramlar, o şeyler hala yani 100 yıl geçmiş olmasına rağmen güncelliğini sağlaması devam ediyor.
Cumhuriyetin bize getirdiği en önemli kazanım nedir biliyor musunuz?
Efendim?
Milli bir devlet olmasıdır. Ve bu milli devlet doğrudan doğruya milletin ortaya koyduğu ve milletin sahip çıktığı bir devlettir. Ben uzun yıllar hep tartışılan bir şey olduğu için bunu açacağım. Uzun yıllar bir milli Türk derin devletini aradım. Var mı böyle bir şey diye.
Aksakallar falan gibi. Örnek yani.
Var mı böyle bir şey? Bahsedilir işte derin devlet, derin falan. Evet, bir derin devlet var ama bu milli değil, gayrimilli.
Bu aynı derin devlet değil yani.
Gayrimilli bir derin devlet var. 1938'den sonra oluşturulan veya oluşan, aşamalı aşamalı.
Şey mi hocam?
Ama kimsenin hesap etmediği bir şey var. Bir derin Türk milleti var. Bu derin Türk milleti Cumhuriyet'in yetiştirmiş olduğu bir millettir.
Ha, derin devlet. Değerli.
Ve bu derin Türk milletinin koruduğu, kolladığı ve hassasiyetle devamlılığı noktasında fikir birliğine vardığı husus Cumhuriyet'in ve kazanımlarının sağlıklı bir şekilde devamlılığı ve geliştirilmesine sahip çıkmaktır. Onun için Türkiye'de ne yaptılarsa ne yapsınlar bugüne kadar ne mezhep ayrılıklarından dolayı bir iç savaş çıkartabildiler, ne ırki nedenlere dayandırılarak sen şusun sen busun şeklinde bir iç savaş çıkarttırabildiler.
Sağ
Ne de dış güçler dediğimiz Türkiye üzerinde ve bölge üzerindeki emellerini gerçekleştirmek için Türkiye'ye dayatmalar yapanlar.